Herkese merhabalar arkadaşlar.
Yeah.
Bugün sizlerle birlikte bu şişeyi atıyoruz.
Yeah. Yeah.
Bu şişeyi durdurursak bu balonu patlatıyoruz.
Yeah.
Eğer durduramazsak öbürküsüne geçiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şişeyi dik getir, balonunu patlat oyununa hoş geldiniz. Bu oyunda Eslem çok iyi. Daha önceki oyunlardan hatırladığınız gibi bu oyunun kazananı benim tahminimce Eslem olabilir. Ama bu bir oyun, ne olacağı hiçbir zaman için belli olmaz. Kaybedene ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Kaybedene muhteşem kusturan ödül var. Ödül, ceza hepsi bir arada. Bu karışımı sizlerin gözü önünde bardağa koyacağız. Kaybeden içecek. Hazır mısın?
Evet.
Evet, oyun zamanı.
Taş kağıt makasla başlayalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ay, Eslem kazandı. O zaman oyun zamanı.
Let's go.
İnşallah.
Hangi renkler senin?
Maviler.
Tamam. Turuncular da benim.
Eğer arkadaşlar bu arada pembeyi patlatan <laughs>
En son sıra onda, onu patlatan oyun kazanmış olacak.
kazanıyor.
Başla.
Belki de berabere kalacağız. Oh tamam şükür.
Ya, sıfır.
Patlatmak istemiyorum.
Sıfır.
Ah sıfır.
Sıfır. Bakalım Eslem nasıl gidecek bu oyunda. Sıra bende.
Allah'ım ben patlatmak istemiyorum.
Şu anda suyun dengesini ve şişenin dengesini ayarlamış gibi hissettim az önce kendimi. Herhalde çevireceğim gibi olmadı.
Belki bu sefer ben
Aynen aynen. Aynen.
yapacağım.
Arkadaşlar destek lütfen. Geliyor. Olmadı.
Arkadaşlar bana destek.
Görüldüğü gibi kolay değil. Wow! Balon bir.
Oh, ay korkuyorum.
Bam!
Ya!
Oo, sıra bende. O atar da ben atamaz mıyım arkadaşlar? Atarım tabii ki.
Atamaz. <laughs>
Wow!
Şimdi ben bu oyunu bitiriyorum baba. Gör.
Ya ben niye <laughs> çevireyim? Kameraman bile gülüyor.
Hiç atamadan bu oyunu bitireceksin. Hiç atamadan.
<laughs> Geliyor, geliyor.
Sana bu oyunu vermiyorum.
Ah!
Aa işte. Oldu.
Sıra bende. Bir saniye. Aa, oldu mu?
Evet.
Aferin. Ya bu kız var ya.
Oh. Sen atamadan ben bu oyunu kazanacağım.
Arkadaşlar bir tane patlatamadım daha ya. Yeter ya.
İyi.
Hadi be.
Baba dengeyi sağlayamıyorsun.
Woo! <laughs> 2. 3 tane balonu kaldı.
<gasps> Ay.
1. Hadi Eslem.
Hadi senin için atamıyorum. Şaka şaka atacağım sana.
<laughs>
Atamıyorum.
Destek, destek.
Hadi be.
Artık patlatalım bir tane balonu.
Oh. Arkadaşlar yetişmem lazım arkadaşlar. Destek lütfen.
Bir alkışlayın beni.
1, 2, 3 tane daha patlatmam lazım.
Sen bana yetişemeyeceksin.
Yetişeceğim.
5 tane balonu var. Nereye yetişiyorsun?
Tamam.
İnşallah beraber olmayız. Ben bidi dop dop dop. Da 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 da. İki balonum kaldı. Yapamaz. Yapamaz. Yapamaz.
Eslem'e yeni kural getiriyorum. Gözler kapalı olacak. Olsun mu?
Olur.
Tamam, senin gözler kapalı olacak. Son balonda.
Tamam.
Son balonda.
Tamam.
Buyurun. Gözler kapalı.
Şimdi değil, son balon.
Son balon işte. Ondan sonra zaten bu final balonu. Vay, gözler kapalı vurdu. Çevir. Yok, sıra bende.
Hayır, yetişim.
Gözler kapalı. Kapat gözleri. Aferin.
Bu arada kapalıydı elimde.
Kapat gözleri arkadaşlar görsün. Geldi.
Hayır, hayır, hile yaptın.
Gel. <laughs>
Ben yemezler.
Tamam, bak. Bak oraya. Olmadı.
Aa, olmadı.
Atmadı. Attım.
Hayır.
Attım.
Aa, atamadın ya.
<laughs> Aa!
Attım attım diye diye. Gözüm kapalı yapıyoruz değil mi?
Yeah.
Enerji balonu.
Yeah.
Ya gözüm kapalı atamıyorum ki.
Enerji. Yeah.
İşte bu be! İşte bu!
Sen bana yetişemezsin ama.
Yetişeceğim. Bak görürsün. Yetişeceğim. Hadi be.
Ya neden şimdi atamıyorum?
Woo!
Yetişiyor.
Bam.
Yetişiyor. Olamaz olsun.
Aa! Aa!
Hadi saymayalım hadi.
Aa!
Ay benim canım, ben sana nasıl kıyayım?
Cadıya geldi arkadaşlar. Cadıyı görsün arkadaşlar, cadıyı.
Ben sana nasıl kıyayım?
Oo, cadı gitti. Bu arada Engin de gitti. Ya!
Ben patlatacağım.
Sinirlendim.
Hayır.
Ve
Bitti.
seni tebrik ediyorum prensesim. Helal olsun. Hakkınla, bileğin hakkıyla kazandı.
Bir de gözüm kapalı atayım.
Yani gerçekten de bileğin hakkıyla kazandı arkadaşlar. Evet.
Evet, gel bakalım, gel gel.
Kusturan içeceği sizlerin göz önünde Eslem hazırlayacak. Burada her zaman yemiş olduğumuz gıdaları belirli bir karışım yapacağız.
Babacığım. Bu çok tatlı bir şey olacak, haberin olsun.
Bakalım nasıl olacak.
Ay tatlı çok eklemeyin.
İçeceğimiz geldi. İçeceğimiz geldi.
Tatlıyı çok eklemeyin.
Nar ekşimiz.
Oo, sana çok güzel karışım yapacağım ve sen bunun tadını çok seveceksin. Ama bence olacak ama.
Bakacağız. Evet. Bakacağız. Günlük hayatta yemiş olduğumuz tek sıkımlık ürünleri bu sefer büyük bir karışım yaparak içeceğiz.
Arkadaşlar satış
Bakalım bu karışım bizde nelere mal olacak.
kullandıklarımı buraya koyacağım.
Hep beraber izleyip göreceğiz.
Yok, bunları süs yapacağız. İlk baş birazcık limon tadı verelim sana. Allah.
Oo.
Yeter bu. Çok olmaz.
Oo, limon sosu, o da sirke.
Ay, bunları koyuyoruz.
Bunlar bir reklam değildir arkadaşlar.
Silkeni severim.
Herhangi bir reklam anlaşmamız yoktur.
Ya. Sana acımasız olacağım. Yok yok.
Wow. Sirkeyi bol koydu.
Çok kötü koktu.
Çok kötü oldu. Evet.
Yok, bunu en son. Ay iyi ki de bana çıkmadı. Ha.
Oo, mayonez.
Oo. Arkadaşlar içinde çok güzel şey oldu. Bubble tea baba, sana bubble tea.
Evet, muhteşem karışım ve Engin.
Al. Ne güzel şekil. Karıştıralım.
<laughs> Ben bunu nasıl içeceğim ya?
Al ye. Bunu ye, hayır şaka. İki yudum hiç yeterli.
Evet, günlük hayatta tek sıkımlık uyguladığımız ketçap, mayonez, nar ekşisi, içecek, sirke, limonata, bunları hep bir yerde birleştirdik. Bakalım tadı nasıl? Kokusu fena değil. Öyle güzel bir aromalı koku var.
Bakayım.
Sirke biraz yoğun bir şekilde geliyor.
Ne güzeli baba. Bunu <laughs> beğeniyorsan şey tadını da beğenirsin. Tamam. Tamam, yeterli bence.
Evet.
Ya da iki tane içsin. Evet arkadaşlar, babamın içerken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.